Market vlog. Hava da çok güzel. Günlük güneşlik. Şöyle bakın bize. Biraz yolumuz var ama yürümek istiyoruz. Biraz yürümeyi unuttuk galiba. Değil mi kocam?
Evet. Küçük kız. Küçük kız gene bir işler peşinde. Neler alacağız dur bakalım. Küçük kız. Küçük kız. Yeter artık. Küçük kız. Güzel mi?
Başka ne söyledi? Başka ne dedi?
Islak mendil bilmiyorum.
Emin zaten.
Mr. Green aldık. Yüzey temizleme havlusuymuş 50 tane.
Bunu koyalım. Bunun şeyleri vardı. Dur dur.
Peçete.
Bunu bir alalım.
Peçeteyi bırakıyorum.
Bunu alalım.
İstemiyormuş küçük kız. Bunu istiyormuş. Ne bu, sunum peçetesi mi?
Evet.
Evet. Hipo arıyoruz.
O da spreyli de.
O da sprey mi?
Şundan mı alsak bir tane? Çok güzel kokuyor ha.
İyi mi?
Bir tane işte. Şu var. Bunun küçükleri var. Ha. Dur.
Beğenmedi küçük kız.
Bak şimdi.
Hı.
Bak domates sosuna 7,5.
Hı hı.
Bimin şeyi ise 41,5. Bunu sos alak.
Hı hı.
Bu daha iyi olur.
Tamam.
Neyse.
Hı hı.
Tamam. Şu an evimin eksikleri bunlar.
Evet arkadaşlar, alacağımızı aldık. Şu an ödemeye gidiyoruz.
Market turumuz bitti. Markette de kuzenimizle karşılaştık. Onların evine bir kahve içmeye gittik. Biz de gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, market vlogumuz ve teyzemgile ufak bir gezimizden sonra videomuzu bitirmiş oluyoruz. Beğeni, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.